Kardeşlerim, Nur suresinin 19. ayetini dinleyelim. Bu sözleri niye gündeme getirdiğimiz anlaşılmış olsun. Bu Nur suresinin 19. ayetini sosyal medya kullanan bütün mümin kardeşlerim duymuş olsunlar. Sosyal medya kullanmak suç değil. Sosyal medyada kaybolup gitmek suçtur. Bir kelimeyle de olsa. Filan hoca, filan şeyh, filan alim, filan yazar, filan siyasetçi, filan belediyeci hırsızdır, delidir, mezhepsizdir, sarhoştur, yabancıdır, casustur diyen bütün müminler bu ayeti dinlesinler. Bakınız kardeşlerim, Nur suresinin 19. ayetinde Allahu Teala ümmeti Muhammed'in yaşadığı toplumun, Anadolu'da bir köy, Mekke'de bir otel, İstanbul'da bir mahalle, Müslümanlar yaşıyor burada. Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Çeçenistan'da bir sokak, orada Müslümanlar yaşıyor. Ezan okunan yer Müslüman yeridir. Müslüman mahallesidir. Ezan ne demek? Allah'ın adının anıldığı yer demek. En yüksek sesin Allah'ın sesi olduğu yer demektir. Bu yerde Müslümanlar İslam'ın prestijini korumak zorundadırlar. Müslüman kadının onurunu ve iffetini duyumsal alanda bile olsa ezemezler Müslümanlar. Cami imamının, cami müezzinin, okulda öğretmenin, esnafın bir onuru var. Bu onur, Müslümanlık kelimesiyle eş anlamda, eş ortamda ve eş zamanda yürüyor. Cami imamını yıpratmak, İslam'ı yıpratmaktır. Sakallıyı, hacıyı yıpratmak, namaz kılan esnafı yıpratmak, İslam'ı yıpratmaktır. Ya bu bakkalla mı ayakta duruyor din? Öyle değil. Hem hacı, hem bakkal, hem çürük peynir satıyor diye duyurdun mu sen? Ondan sonra yetişen nesiller, ya Müslümandan alma, Yahudiden al, Yahudinin malı sağlamdır derler. Bunun maliyetini İslam öder. O öyle yapıyor olsa bile onun suçu onunla ilgili. Allah ona sorar çürük peynir nasıl satılıyormuş. Ciğerlerini çürütecek toprakta görecek o gün onu. O ayrı bir mesele. Bunun duyumunun maliyeti var. Filancalar, filanca etnik kimlik, filan yörenin insanları hep hırsızdır. Ya oradan herkes hırsız çıksa bile bir Müslümanın çıkma imkanını öldürüyorsun artık sen.
Filan yerliler gaddardırlar. Hep arkadan vururlar. Dediğin zaman sen oradan İmam-ı Azam gelse bir daha çıkamaz. Halid bin Velid gelse oradan çıkaramazsın onu. Çünkü oradan çıkmaz Halid bin Velid. Halbuki çocuklarını diri diri mezara gömen, şarap fıçılarında yiyip içip yatıp kalkan insanlardan Allah'ın nurlu kulları ashab-ı kiram çıktı halbuki. Dedikodu arkadaşlar tanktan daha güçlüdür. Bir ülkenin siyasetini, iktidarını tankla deviremiyorsun. Üstelik dışarıdan tanklar geldi mi halk ona sarılıyor. 5 kuruş etmez adam da olsa savaş durumu var diyor, liderine sahip çıkıyor. İki kişi dedikodu çıkarıyor. Bu şöyleymiş böyleymiş, adam istifa edip gitmek zorunda kalıyor. Dedikodu salvoları tank bombalarından daha güçlü. İnsan şahsiyeti gidiyor. İnsan onuru sıfırlanıyor. Bir ulusun geleceği berbat oluyor. 3 kere bir köy kahvesinde, bu köyde daha patates dikilmez canım öyle diyor mühendisler de, bak o sene patates ekiyor mu insanlar? Buranın patatesleri kanserliymiş deyiversen bir köyde. Bak 3 gün sonra halde patates fiyatı nasıl düşüyor? Buna algı mı derler, zehir mi derler bilmem ben. Ama bu ümmet dedikoduyla siyaset yapmayan bir ümmettir. Bu ümmet dedikoduyu ibadetlerini yiyip bitiren bir canavar olarak gören bir ümmettir. Ne buyurdu? Ne yaparsan yap, dudağın, buna sahip olacaksın buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın Meryem annemiz kadar iffetli ve tesettürlü olsun. Asiye anamız kadar mücahit ruhlu olsun. Onun kızını istemeye giden birisine sadece o evden mi kız isteyeceksiniz? O kadının kızını mı alacaksınız? Diye dudak bükerek söyleyiversem, bak o kız evde kalıyor mu kalmıyor mu? Ya bir şey söylemene gerek yok. O kadının kızını mı alacaksınız? Bu bizim örfümüzde ne manaya geliyor? O kadın iki nokta üst üste gerisini sen doldur anlamına geliyor. Ne yapacaksın kıyamet günü? Bir aileyi bitirdin sen ya. Ben bir şey demedim. İyi ki demedin. İyi desen zaten canına mal olurdu belki. O demedin ki. Desen dediğin şey tartılacaktı. Bu söz kaç para ediyor diye bakılacaktı. Yalandı değil. Sen öyle bir soru işareti bıraktın ki aba ecdadı gitti o işten. Onun neslinden kimse bir daha kurtulamaz ondan. O kadının kızını mı alacaksınız? Alacağız, ne oldu?
Siz bilirsiniz. Bu diller çengellenip cehenneme asılacak kıyamet günü. Hani kurban bayramında kurban kesilince hayvanın çenesinden bir çeneyi asıyorlar ya soymak için kafasını tasını. Nauzu billah, cehennemde gayya kuyusunda kaynayacak bu diller o zaman. Ne biliyorsan bunu Allah için söyle. Belgeli söyle. Mış mış yok. Bu ümmet kardeşlerim abdestini tutmak zorunda olduğu gibi dilini de tutacak. Zırt pırt abdest bozmak yok. Aynı şekilde tweet fivit atmak da yok. Biz ümmeti Muhammediz. Ahlak ümmetiyiz. Benim canım peygamberim ne dedi? Ahlaklı bir Müslüman sabaha kadar namaz kılmak, akşama kadar oruçlu olmak kadar kaliteli bir kulluk yapmış olur buyurdu. Tersten baktığında da ne diyor? Ahlak yoksa sende, onun bunun arkasında fiskos yapan bir adamsan, sabaha kadar namaz kılsan ne olacak? Akşama kadar oruç tutsan ne olacak? Bu kadar basit. Camide abdestsiz durulmadığı gibi, ümmeti Muhammed ortamında da boş boğazla durulmaz. Durulmamalıdır. Tekrar Nur suresinin 19. ayetine bir dönelim. Bakalım niye bu kadar mümbit, bu kadar kaliteli topraklarda açlık korkusuyla huzursuz, perişan, birbirimize karşı güvensiz bir hayat niye yaşıyoruz? Cevabını Allah veriyor. Celle Celaluhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. Lehum azâbun elîmun fid-dünya vel-âhire. Vallahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemun. Müminlerin arasında çirkin sözlerin, dedikodunun yayılmasından rahatsız olmayanlar, onların hem dünyada hem ahirette çekecekleri azaplar vardır. Bir de siz bilmiyorsunuz Allah ne kadar dedikodular yaptığınızı biliyor üstelik. Senin haberin yok ki arkandan <laughs> konuşulduğundan. Ama Allah dinledi. Seni yaratan Allah. Sen Kur'an ehlisin, hafızsın, ibadet ediyorsun, tasavvuf ehlisin, tesbih çekiyorsun, yürümeye çalışıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. En yakının yeğenlerin bitiriyor seni. Toplumda sıfırlıyor seni. Sen teheccüde gözyaşı akıttın, yeğenin de amcam var ya diye bir dudak büktü. O amcam var ya sözünden sen toplumda bittin. Camide millet senin yanında namaz kılmak istemiyor. Lan bundan bize bir şey bulaşır, çalar hacı ama çalıyor. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. Ümmeti Muhammed'in içinde argonun, çirkinin, ahlaksızlığın yayılmasında sakınca görmeyenler.
Yüreksizler, dedikoducular, gıybetçiler, nemimeciler, tweetçiler, sosyal medyacı sosyalistler. Dünyada da onların azabı var Allah buyuruyor. Senin deden nenen doğru dürüst soba bile olmayan bir evde üşümeden kış günü sıcak bir ekmek bile bulmadan mutlu yaşadılar da bir çuval parayla sen niye bu evde mutlu değilsin biliyor musun? Bil. Çünkü Allah dünyada da senin evine azap indiriyor. Azap deyince gökten taş yağmasını beklemesen, bereketsizlik yağıyor sana. Huzursuzluk yağıyor. Besleyip büyüttüğün, yetiştirdiğin, şimdi mürüvvetimi göreceğim dediğin çocuğundan niye korkuyorsun zannediyorsun? Biz çalmadık. Evet, para çalmadın ama çok onur çaldın sen. Çok onur çaldın. Kimsenin dişini kırmadın. Çok onur kırdın sen. Çok onur kırdın. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi unutmayınız. Tamam Muaz, çok şey sordun sen, ağır sordun ama anlatayım. Allah'tan başkasına ibadet etmeyeceksin. Namaz kılacaksın. Zekat vereceksin. Oruç tutacaksın. Hac edeceksin. Sadakaların olacak. Teheccüd namazı kılacaksın. Müslüman kimliğin olacak. Zirve bir cihat adamı olacaksın. Hepsini koy bir kutuya, dilin bunları kapatsın, dikkat et.